Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün dün yaptığımız videodan birkaç tane kelimeyi pekiştirelim istedim. Bakalım bol bol örnekle pekiştirdiğimizde aklımızda kalıyor mu? Şimdi başlıyoruz. Önce Beziehung, ilişki. Hemen bakalım ilk cümlemiz. Man kann ihm in jeder Beziehung vertrauen. İnsan ona her türlü ilişkide güvenebilir. Vertrauen. Bunu da görmüştük, güvenmek. Her türlü ilişkide güvenebilir. Jeder Beziehung. Her ilişkide güvenebilir diyor. Peter hat eine gute Beziehung zu seinem Kollegen. Diyor ki Peter çok güzel bir ilişkiye sahiptir. Kimle? Seinem Kollegen, zu seinem Kollegen, iş arkadaşlarıyla. Buradaki zu'yla aşağıda bir de mit var. Onu karşılaştıracağız. Katharina hat eine Beziehung mit Herbert. Buradaki mit'le buradaki zu'nun arasındaki fark ne? Peter'ın sahip olmuş olduğu ilişki tek taraflı, yani Peter tarafından bakıyoruz. Çok detay ama bunu vermek zorundayım. Katharina da Katharina'nın Herbert'le yaşadığı ilişki ise karşılıklı. Herbert de onunla bir ilişki yaşıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani ikisi de aslında ilişki demek. Zu'yla mit ikisi de gelebilir. Çok da kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Devam. Peter und sein Chef haben eine gute Beziehung zueinander. Bu arada bakın hep haben. Hat eine Beziehung, hat eine Beziehung, haben eine gute Beziehung zueinander, birbirleriyle güzel bir ilişkiye sahipmiş Peter'la şefi. Sonra renk değiştirelim, biraz gözümüz yorulmasın. Die Beziehung zwischen den beiden Kollegen ist gut. Bakın, Beziehung zwischen den beiden Kollegen. Zwischen dativi yaptığı için den beiden Kollegen oluyor. İki iş arkadaşı arasındaki ilişki ist gut, güzel. Die Beziehung zwischen dir und mir ist bestens. En iyisi diyor seninle benim aramdaki ilişki. Zwischen dativ yaptığı için dir ve mir oldu. Die gute Beziehung zwischen uns und den Kunden ist für unser Geschäft sehr wichtig. Bizimle e, müşteriler arasındaki ilişki bizim Geschäftimiz için, yani bizim e, işimiz için çok önemlidir diyor. Devam edelim. Die Beziehung unter den Kollegen. Unter arasında, den Kollegen. Bakın bu da ne yaptı? Dativ yaptı. İş arkadaşları arasındaki ilişki çok, bu firmanın, bu firmanın çalışanları arasındaki ilişki hervorragend, mükemmel. Nachdem eine Beziehung, şimdi şöyle bir şey var.
Beziehung haben, bir ilişkiye sahip olmak ama başka şekillerde de kullanılabiliyor. Daha güzel geliştirmek isterseniz biraz daha farklı kelimelerle kullanabiliyor. Mesela nachdem eine Beziehung entstanden ist, bir ilişki oluştuğunda kann man beispielsweise örnek olarak eine Beziehung unterhalten, sürdürmek. O da in einer Beziehung stehen. Haben değil de bir e, ilişki durumunda olma. In einer Beziehung stehen. Buna ne deniyordu? Nomen Verb Verbindungen diyorduk buna. Nomen Verb Verbindungen. Bir tane isim, bir tane de fiil olacak. İkisi birleşiyor. Beziehung. In einer Beziehung stehen diye bunu kafamızda kuracağız. Beziehung haben yerine in einer Beziehung stehen e, kullanabiliriz. Man kann sich auch in einer festen oder losen Beziehung befinden. Befinden de bulunmak. Bir Beziehung'da befinden olabilir diyor. Devam edelim. Wenn jemand eine Beziehung aufrechterhalten will, yani iyi sürdürmek istiyorsa ilişkisini, mesela aufrechterhalten, güzel tutmak ilişkiyi, sollte er diese Beziehung pflegen, yani bakımını yapmakla yükümlüdür diyor. E, ilişkinin bakımını yapmalıdır diyor. Güzel kullanım. Wenn man eine Beziehung dagegen nicht aufrechterhalten will, eğer sürdürmek istemiyorsa iyi bir şekilde ilişkisini, sollte man eine Beziehung besser, en iyisi, ab, yani en iyisi derken burada besser daha iyisi diyelim. Daha iyisi abbrechen oder beenden. Eine Beziehung abbrechen, bitirmek ilişkisini veya beenden, yine ilişkisini bitirmek demek. Bunlar güzel kullanımlar. Bunlar İngilizce'de collocation deniyor. Yani bir kelimeyle başka bir kelimenin kullanılması. Yani ilişkiyi bitirmek. Biz bitirmek olarak kullanıyoruz. Onlar mesela abbrechen olarak kullanılıyorlar. Sonlandırmak gibi. Evet. Natürlich kann eine abgebrochene Beziehung, bakın abgebrochen, kırılan bir Beziehung auch wieder aufgenommen werden. Yani bir Beziehung'u yeniden e, kurmak, bozulan bir ilişkiyi yeniden sağlamak neymiş? Aufnehmen'miş. Burada ne var? Kann aufgenommen werden. Yani pasif ve modal verb ve pasif. Pasifle modal verb. Yani bozulan bir ilişki, kırılan bir ilişki yeniden inşa edilebilir. Aufnehmen. Eine Beziehung aufnehmen. Bir ilişkiyi tekrar inşa etmek. Aufnehmen. Aynı zamanda kaydetmek demek mesela. Demek ki bir kelimenin bir anlamı yok. Onu okuyarak, dinleyerek, böyle görerek e, bu şekilde kafamızda bir yer edindireceğiz. Evet, devam edelim. Başka kelimemiz var mı?
Evet, Gesellschaft'ı görmüştük. Europäische Gesellschaft. Ne diyor? Avrupa toplumu. Wenn wir unsere Gesellschaft behindertenfreundlicher gestalten, profitieren wir alle davon. Çok güzel bir kelime. Bunu yaz duvarına as. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Neden? Çünkü wenn'li bir cümle. Eğer biz diyor toplumumuzu behindertenfreundlicher, yani engelli dostu gestalten. Bakın bu geçmiş değil. Gestalten normal bir kelime. Normal bir fiil. Dizayn etmek demek gestalten. Eğer biz toplumumuzu e, engelli dostu olarak inşa edersek, dizayn edersek, profitieren wir, fayda sağlarız. Alle, hepimiz, davon. Yani profitieren von'da kullanılıyormuş. Profitieren von etwas. Bir şeyden yarar sağlamak, fayda sağlamak. Burada bir şey ne? Da. Da ne? İşte bu bütün cümle. Yukarıdaki bütün cümle da. Şöyle karalıyorum. Yani diyor ki bu bizim gestalten yapmamız, yani toplumumuzu behindertenfreundlicher gestalten yapmamızdan hepimiz fayda sağlarız. Yani yukarıdaki cümlenin hepsi burada da. Okey, şöyle temizleyeyim, daha güzel görelim. Devam. Aa, çok güzel. Burada e, Gesellschaft toplum demek. Tamam, bunu anladık. Bir de Gesellschaft'la kullanılan aynı biraz önce collocation'dan bahsetmiştim ya, böyle kelimelerin birbiriyle kullanılması. Mesela eine Gesellschaft leisten diye bir şey var. Eşlik etmek demek. Müthiş bir kelime. Bunu da mutlaka yazın. Diyor ki ich dachte, sie möchten uns vielleicht Gesellschaft leisten. Düşündüm ki bana e, bize eşlik edebileceğinizi düşündüm diyor. Leistet ihr mir Gesellschaft? Bana eşlik edecek misiniz diyor. Arkadaşları var. Mesela bir yere gidecek. Bana eşlik edecek misiniz diyor. Çok güzel bir kelime. Gesellschaft leisten. Devam edelim. Bakalım ne var? Kaum. Şimdi kaum'u böyle bir modal partikel gibi noch, doch gibi düşünmenizi istiyorum. Yani kafanızda cümlelerle e, o Türkçe çevirmeden onu anlamanızı istiyorum. Şimdi ben de Türkçe çevirmemeye çalışacağım. Yani aslında her seferinde farklı bir kelime e, kullanıyormuşum gibi olacak. O yüzden kafanız karışmaması için söylüyorum. Cümleye bakarak onu kafamızda böyle e, canlandırmaya çalışalım. Tamam mı? Şimdi etwas kaum hören, sehen, merken, fühlen. Yani Çok az duymak, çok az görmek, çok az fark etmek, çok az hissetmek gibi. Yani neredeyse hissetmemek, neredeyse duymamak gibi. Er sagt kaum etwas. Yani çok konuşmaz diyor. Az, bazen çok az bir şey söyler diyor. Das ist kaum zu glauben. Yani buna inanmak mümkün değil. Buna inanılmaz. Yani çok az inanılır gibi. Das Fahrrad ist kaum noch zu gebrauchen. Yani gebrauchen burada kullanmak demek. Bra, gebrauchen kullanmak. Gebraucht kullanılmış ya. Onun gibi düşünebilirsiniz. Ee, yani bu, bu bisiklet daha işe yaramaz, daha kullanılmaz diyor. Çok az kullan, yani neredeyse kullanılmaz, neredeyse hurda olmuş gibi. Das spielt kaum eine Rolle. Bunun çok bir rolü yok. Ich habe ihn kaum gekannt. Onu neredeyse tanımadım. Yani neredeyse tanımıyordum. Tanımış da böyle çok şey çıkar. Çok zor tanıdım diyor. Ich kann es kaum erwarten, dass er kommt. Onun gelebileceğini hiç beklemezdim. Er benötigte für die Strecke kaum mehr als zehn Sekunden. O benötigt, benötigen, ihtiyaç duymak, yani ihtiyacı olmak. Für die Strecke, rota. Strecke de rota demek. Bunu da yazın. Bu karşınıza çıkar. Kaum mehr als zehn Sekunden. Kaum mehr als zehn Sekunden. Yani on saniyeden çok da fazla ihtiyacı yok diyor. Gibi. Devam. Die Mauer ist kaum höher als drei Meter. Yani Mao, Mauer, Berliner Mauer. Yani e, Berlin duvarı diye düş, oradan aklınıza kalabilir. Duvar diyor üç metreden çok az yüksek yani. üç nokta iki santim, üç nokta beş santim falan. Yani üç metre beş santim falan gibi. Sie ist kaum älter als zwanzig Jahre. Yani yirminin üstünde değil, değil, değildir. Olsa bile işte birkaç ay büyüktür yirmiden. Ya da yirmi birdir en fazla gibi. Sie ist kaum zehn Jahre alt. Bu da aynı yukarıdaki gibi. Sie ist kaum zehn Jahre alt. Ne diyor yani? Ist noch nicht ganz oder gerade zehn Jahre alt. Tam on değil ya da tam on yeni oldu diyor. Umarım anlatabilmişimdir. Bu kelimelere tekrar bakın. Aşağıya P D F formatını koydum bunun. Şimdi son kelimemiz var. Erleben. Tecrübe etmek, yaşamak. Ich habe viel erlebt. Birçok şey tecrübe ettim, yaşadım. Ich habe etwas Trauriges erlebt. Üzücü bir olay yaşadım. Die Flüchtlinge haben sicher fürchterliche Dinge erlebt. E, bu mülteciler diyor gerçekten çok çok kötü, fürchterlich. Çok kötü şeyler yaşadılar diyor. Erlebt. Haben erlebt. Haben erlebt. Bakın hep perfekt hali. Haben erlebt. Ihnen sind fürchterliche Dinge passiert. Onlara kötü şeyler oldu demek bu yukarıdaki cümle. Dieser alte Mann hat sicher viel erlebt. Birçok şey yaşadığına eminim. Gerçekten çok şey yaşamıştır diyor. Sicher.
Gestern habe ich etwas Lustiges erlebt. Dün diyor çok komik bir şey yaşadım. Etwas Lustiges. Bunu görmüştük. Etwas genelde ne oluyordu? Sıfatın sonunda es oluyordu. Etwas Lustiges. Mesela was gibt's Neues? Yeni bir şey var mı? Ich war dabei, als etwas Lustiges passiert ist. Yani şunun açıklaması bu. Ben oradaydım komik bir şey olduğunda diyor. Als etwas Lustiges passiert ist olduğunda. So etwas habe ich ja noch nie erlebt. Böyle bir şeyi hiç ama hiç yaşamadım. Noch nie. Ya da burada kuvvetlendiriyor. Noch nie erlebt. Yani so etwas Freches. Bu kadar kötü, bu kadar yüzsüzce bir şeyi ist mir noch nie passiert. Bana hiç olmamıştı diyor. Passiert'i de buradan nasıl kullanıldığını çıkartabilirsiniz. Birçok passiert'le üç tane cümle var. Umarım faydalı olmuştur. Bu kelimeleri yarın tekrar dinleyeceğiz. Yarın videonun başından alacağım. İkinci bölümünü dinleyeceğiz. Toplamda üç bölüm olacak. Toplamda altı video yapacağım. Yani bir bölüm dinliyoruz. Bir bölüm kelimelerine bakıyoruz. İkinci bölüm kelimeler. Üçüncü bölüm kelimeler. Tabii her bölümde bir önceki bölümde tekrar etmiş olacağız. Bu hafta sonunda buradaki kelimelerin hepsini hem görünce tanıyacağız hem de kullanabileceğiz. Tabii biraz daha fazla okumamız, dinlememiz lazım. Şimdilik bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.